Bakın bu ürünüm de her yöne ayrılıyor. Şöyle derin tül. Kulak arkasına kadar tül kızlar. Hava alabilir doku. Gene tokaları, ayar bandı, her şeysi içinde mevcut. Hava alabilir doku olduğu için, bakın elastik bir file olduğu için kafamızı otomatik olarak sarıyor ve günlük hayatta çok daha rahat kullanmamızı sağlıyor kızlar. Özellikle saçı olmayanlar, saç problemi yaşayanlar, deri rahatsızlığı yaşayanlar için kullanılması gereken peruklar bunlar kızlar. E, neden? Çünkü hava alıyor ve file muhakkak böyle hava alabilir fileler tercih edilmesi gerekiyor kızlar. Tül de değil bakın. File. Hava alabilir. Doku çok önemli. Hemen bunu takalım. Bakın taktıktan sonra şu arkasını muhakkak geçiriyorsunuz kızlar. Ortaya doğru çekelim. Bakın. Taktıktan sonra ne yapıyorduk? Potluk olmaması için şu arkasındaki tokasını muhakkak geçiriyorduk değil mi? Potluk olmaması için. Daha sonra orta kısmını ayarlıyoruz kızlar. Alın kısmımızı ayarlıyoruz. Ve şu yandaki tokalarını eğer peruk sabitleyiciniz yoksa mutlaka geçiriyoruz kızlar. Her iki tarafında tokası var. Mutlaka geçiriyoruz ve şu öndeki fazlalık tülünü ürün geldiğinde muhakkak kesiyoruz ki daha sonra kullanmaya başlayalım. Bakın ürünümüzü görüyorsunuz. Muhteşem bir rengi var kızlar. Özellikle koyu ton isteyenler için muhteşem bir model kızlar. Ürünümü her yöne ayırabilirsiniz.